Merhaba sevgili yaylar. Bugün 1 Ağustos Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Bugün özellikle ilişkileriniz öne çıkıyor. Birlikte olduğunuz kişiye karşı biraz daha anlayışlı ve sakin kalmaya çalışmalısınız. Hoşgörü ve uyumun hakim olduğu ortamlar yaratabilirsiniz. Son derece keyifli ve rahat bir gün geçirebilirsiniz. Grup çalışmaları günün ana konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 1 Ağustos Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Ay ikizler burcunda ilerliyor ve güne hareketli, meraklı ve biraz da huzursuz enerjiler veriyor. Yakın çevre ilişkilerimiz, eğitim, seyahatler e, gün içerisinde biraz daha öne çıkabilir. Dün etkinleşen Mars, Uranüs, Karesinin etkisi bugün de sürebilir. Temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonra ikizler burcundaki Ay Önce güneş ardından Uranüs ile olumlu açılar yapacak. İş ve özel ilişkilerimizde iletişimin hızlandığını görebiliriz öğleden sonraki saatlerde. Uranüs açısı bazı sürpriz kavramlar, beklenmedik seyahatler, misafirler, ilginç haberler getirebilir. Ay 19.50'den itibaren boşluğa girecek ve 3 Ağustos sabah saatlerine kadar, uzun bir süre boşlukta ilerleyecek. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.